Bir bitmediniz. Ne karıncası ne böceği. Bahçeli ev mi? Bir daha tövbe. Vallahi da billahi da apartman dairesine taşınmak lazım. Ay can mı dayanır buna? Her yerdeler ya. Ay delireceğim.
Ay teyze yeter.
Ay.
Yeter.
Ne yapıyorsun ya?
Rahat bırak şu makineyi. Yakacaksın motorunu, kafam şişti ya.
Kızım bitiyor mu temizlikle? Bak her yerde böcek var. Yumurta mı bıraktılar? Ne yaptılar bilmiyorum.
Ya her zamanki kadar var işte. Neden büyüttün böyle? Ay teyze kaşınıp durma, sinirim bozuluyor.
Keyfimden kaşınıyorum sanki. Bana alerji yapıyor. Siz nasıl hissetmiyorsunuz ya? Olacak iş değil.
Ah, ab ablacığım vallahi böyle temizlikle de olmuyor. Yani başka bir yolu olması lazım ya.
İlaçlatalım evi. Gelsinler bir kere de bitsin gitsin hepsi. Konu kapansın ya, yeter ya.
Aa! Hay aklınla bin yaşa sen.
Ya tabii.
Bak çocuk deyip geçmeyeceksin, gördün mü?
Teyze ne çocuğu ya?
Ay.
Ay çok kaşındım ya.
Allah Allah.
Ay.
Ay sinirim bozuldu ha.
Ay benim de. Dur bir internetten bakayım, yakınlarda bir ilaçlama şirketi vardır.
Bak bakayım. Bak. Aa dur ama kapak almadı.
Ay abla dur.
Bir dakika. Ben de kayıtlı. Kaç sene önce yaptırmıştık. Bulacağım ben onu, dur.
Oo, duruyor mudur o numara teyze ya? Bakalım işte yenisine.
Ha burada.
Hı, buldun mu?
Vallahi burada. İlaççı Hüsam. Bak kaydetmişim. Aha, ben de evrak kaybolmaz. Dur bakayım.
Ay kaşınma artık hadi.
Ay sinirim bozuldu. Ha.
Sen kaşınınca ben de kaşınıyorum.
Kapalı galiba. Ha.
Bizim işimiz bitti. Her yeri ilaçladık.
Ellerinize sağlık kardeş, sağ olun. Vallahi hemen gelip hallettiniz.
Rica ederiz abla. Yalnız havalandırmanız lazım. Yarına kadar girmeyin içeri.
O ne demek kardeşim? Ne yapacak bu kadar insan?
Aa, sokakta mı kaldık biz şimdi?
Nasıl ya?
Siz bilirsiniz ama çoluk çocuk var. Zehirlenirsiniz maazallah. Hayırlı akşamlar abla.
Allah korusun.
İyi akşamlar.
Hadi güle güle. Ne yapacağız?
Ama bu şimdi mi söylenir?
Hiç sorma, hiç sorma.
Ne oluyor ya? Kim bu gidenler?
Evi ilaçlattık baba. Bu akşam burada kalamayacakmışız.
Ne ilacı ya? Nereden çıktı bu?
Teyzemden çıktı baba, nereden çıkacak?
Nazike?
Her yer böcekti, böyle karıncaydı. Ay bana afakanlar bastı. Vallahi kaşınıp duruyorum, hala kaşınıyorum. Verdim parasını, ilaçlattım. Üstü ne var? Ay teşekkür edeceğiniz yerde.
E, eve giril, girilmiyormuş. Sormadınız mı ya önceden?
Yok, hiç aklımıza gelmedi vallahi.
Benim de boşluğuma geldi Hüsnücüm.
Gelir canım, gelir gelir. Bulur bu insanın boşluğunu, orayı gafil avlar.
Alınıyorum ama.
Allah aşkına.
Ya tamam, sonra tartışırsınız. Ne yapacaksınız baba, he?
Ya Esra'cığım, siz çocuklarla sizin eve gitseniz bu akşamlığına.
Hı, tamam.
Metin de zaten Gazi'de.
Ya.
Ben de kendime nöbet yazdırayım bari. Hadi yürüyün.
Aa, ben ne olacağım?
Sen de bul bir komşus. Git sığın. Ne yapayım Nazike?
Aa!
Sen düşündün mü bu kadar insanı?
Ya öyle şey olur mu? Ablacığım biz bizeyiz, beraberiz, tamam.
Allah senden razı olsun canım.
Bütün düzenimiz alt üst oldu ya. İçeriden bir montumu alıp geleyim bari.
Tamam siz alın, benim var. Üstümde zaten.
Alayım.
Tamam bırak bırak şimdi. Siz girmeyin içeri. Ben sizi arabayla bırakırım. O montunu almış baksana, kendi montunu, bunları düşünmemiş işte. Hadi yürü.
Tertemiz eve gireceksin, öyle düşün. Birazcık pozitif olun ya Hüsnü.
Hala pozitif diyor ya. Hala pozitif diyor ya.
Sağ ol.
Ben yarın okula falan gitmem.
Al hayatım al. Hey!
Ödevim her şeyim içeride.
Zaten sana da gün doğdu değil mi eşek sıpası? Yürüyün hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Kapıları mapıları da kapatın, dalmasınlar eve gece gece.
Ben kilitliyorum kapıyı.
Lambalar açık Hüsnü ama.
Hey yürü o zaman, bu ayki faturayı da sen ödersin Nazike. Hadi yürü.
Aa gene üstüme kaldı.
Şimdi içeri girip ışıkları örtemeyiz yani.
Kitle çocuğum. Fatura diyor ya.
Hadi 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 hadi.
Şu durumda fatura diyorsun.
Hadi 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 çok konuşma bır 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 bır.
Kitle çocuğum. Hadi, hadi.
Ben hadi.
Anahtar takıldı.
Metin hadi.
Bir dakika.
Akşam akşam nereden buluyorsun bu enerjiyi ya?
Bunu hırsız bile açamaz artık.
Ne?
Hırsız bile açamaz.
Hırsıza kilit mi olur oğlum?
Var ama bir koku. Çıkmadı daha.
Vardı ablacığım, geçer işte. Havalandırdık her yeri. Ablacığım sen hala mı kaşınıyorsun, bir dursan.
İyi.
Huy yaptı sen de huy. Tik gibi bir şey oldu.
Ne tiki be? Niye tik olsun? Ne münasebet? Vallahi şöyle ensemden aşağı, sırtıma, kollarıma kadar bir iniyor. Bir tatlı kaşınıyor ki. Ay! Anlatamam. Hii. Kız Şule, olmayacak. Kız sok elini. Yukarılara yukarı.
İyi mi?
Ha. Sola sola.
Sola.
Ver sola ver. Oh, hay Allah razı olsun.
İyi mi?
Ay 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 ay. Ay.
Ablacığım yani hala kaşınması çok saçma değil mi? Bak tertemiz ortalık. Zaten öyle aman aman böcek de yoktu.
Vallahi ne bileyim ben.
Yani bir tek de sende var niyeyse.
Nasıl?
Yani ablacığım diyorum ki bir tek sen kaşınıyorsun. Hem de kaç gündür. Acaba neden?
Ayol ne bileyim ben, böcekten işte herhalde.
Yok bu böyle olmayacak. Ablacığım hadi sen bir giyin. Biz çıkalım seninle, tamam mı?
Nereye gideceğiz kızım ha?
Var benim aklımda bir şeyler. Hadi gel, vakit kaybetmeyelim. Yapma şunu artık, yapma ne olur.
Tamam dur, bir kolonya dökeceğim, şey olsun.
Tamam dök dök.
Ay!
Hadi üstüne değiştir abla hadi.
Haydo.
Ay, ay çıkar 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 üstüne.
Ver.
Ay çıkar.
Ne oluyor ya?
Çıkar çıkar.
Değdi mi? Değdi mi? Değdi mi oğlum?
Ya ben burada mı kalacağım tek başıma? Karantina gibi affedersin. Uzak dur.
Kalacaksın Nazike. İyileşene kadar oradan burnunu çıkartmak yok. Uyuz olmuşsun be kadın.
Ay.
Uyuz. Boş yere ortalığı ayağa kaldırdın be.
Deme öyle. Kötüyü çağırma, kötüyü çağırma. Ay.
Bak hala kaşınıyor ya.
Ay.
Kaşınıp durma karşımda. Uyuz.
Ay, uyuz deyip durma.
Baba bize de bulaşmış mıdır?
Yok canım, öyle bir şey yok.
Manyak ya.
Ay ben tiksinirim ya. Ay.
Benden mi tiksiniyorsun? Ne kadar ayıp.
Sen sus. Vallahi iyi ki aklına gelmiş götürmüşsün doktora. Yoksa böyle uyuz uyuz gezip hepimize bulaştırırdı.
Bak hala uyuz diyor ya.
Sus!
Ay yapma. Aşk olsun.
Ya tamam, birkaç gün dişimizi sıkacağız işte. Sonra da tertemiz çıkacağız bu işten.
Böyle sıkayım ben ilk önce sıkayım,
Herkes sakin.
Ya dur.
Sakin.
Bir tane kek versenize.
sıkmamıza gerek kalmasın.
Bir tane. Ver. Tuvalete gitmem gerekirse ne olacak peki? O zaman da mı çıkamayacağım dışarı?
Herkes yatsın uyusun, ondan sonra çıkarsın.
Ayol çatlarım, olmaz öyle şey.
Çatla! Çatla Nazike, çatla!
Ya.
Kapatın şunun kapısını, kapatın!
Ben kapatmam.
Kapatın! Ver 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 ver.
Ah.
Kapatın şunun kapısını.
Ya yapma.
Çıkmasın dışarı.
Ya Hüsnü ya.
Baba, kitleyeyim mi? Baba.
Daha neler insaf. Yılan beslemişim koynumda.
Bence kilitleyelim baba, ne olur ne olmaz.
Nankör pislikler sizi.
Ya hiç derdim yok gibi bir de seninle uğraşıyorum ya.
Hüsnü bak ne diyeceğim sana.
Hı.
Şurada benim kremlerim var.
Nerede?
Arkanda bak, onları bana bir uzatsana. Heh.
Hmm, ben size yapamam.
Kuruyacak cildim böyle. Kaldım burada. Yavaş. Ya yavaş. Heh.
Al bunu da mutfağa at. Mutfağa at şunu. Git at.
Heh.
Getir elini.
Bunun yıkanması gerek.
Yok orada kalacak. Yıkayacağız oğlum.
Ve ya ben o kadar iğrenç miyim ya?
Hala.
Tamam kapatıyorum ama.
Kapat. Suratıma suratıma.